Hayır. Ah, ceyran çekti. Gebermeyesice seni. <laughs> Kız koy selam verecektim ya. Şunu ceyran şey etti beni. Sizde de oluyor mu kız, toprak çekiyor? Tövbe estağfurullah. Bugün enerjim bol demek ki yine. <laughs> Nerede harcasam acaba? Ee, kızlar hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Kalplerinize huzur ve güzellik de olsun. Ay bugün hava buz gibi. Yani buz gibi değilse aşırı derecede bir rüzgar var. Görüyorsunuz bakın. Ah, nasıl sallanıyor. Ee, iyi olsaydı biraz bahçeye doğru giderdik ya. Ama hava bu görüyorsunuz bayağı bir soğuk. Ee, şey yaparım. Bugün Sara akşam diyordu ki anne pizza yap akşama. Bilmiyorum, belki pizza yaparız beraber değil mi? Çoktandır pizza yapmadık. O e, Ferrari'de pizza yapalım. O küçük küçük yapıyoruz ya porsiyonlu. Sonra Can kalksın da Can'la Kadir ikisi de yatıyorlar. Ee, sabah işten geldiler. Gececiler akşam gidecekler güne sekizde. Can kalksın da Spar'a gönderim. Peynir falan var da e, balık yok, tonfiş. Pizza için bakayım ne eksikse gidip alsınlar da bari bugün onu yapayım kız. Değil mi? Pizza yapayım, yanına da ayran alsınlar, ondan yesinler iftarda çocuklar. Öyle işte, hadi bakalım ben de buraları toparlayalım. Azad'ın da daha okulu yok, yarın başla. Bak soğanlar nasıl büyümüş. Ana, yakında benim boyuma gelirler. Ablaları nasıl güzel olmuşlar. Yeşillikler de bayağı uzamış. Öyle ben bir buraları toparlayayım. Fırını çalıştırdıydım. E, temizleniyor. Kendi kendine gidip bir bakalım da hani ne hale geldi. Bakalım bir fırın şey etmiş ha, temizlemiş. Şimdi bu tozları alacağız kızlar. Ana yine unuttum size öncesini göstermeyi ya. Tüh. Acayip kirliydi kızlar. Az maz kirli değildi. Aa, şu tozları da sonra ıslak bez alacağım ya, şimdi daha çok sıcak fırın. Ee, şu ayarım var ya. Fırında şu ayar varsa fırın kendi kendine temizliyor. Mesela şuna getiriyorum. Ondan sonra burada da start'a basıyorum. Ondan sonra temizliyor. Cillop gibi oluyor valla. kırk saat uğraşmanıza gerek yok. Şimdi güzelce bir soğusun, çok sıcak da. Ondan sonra nemli bir bezle o beyaz tozları alıyorsunuz. O e, şey kirler yanıyor, toz haline geliyor. Sadece şu tarafı yapmıyor. Aha şurayı. Şu tam giriş ağzı ya, o kadar sıcaklık buraya gelmiyor. Şuraya da azıcık bir e, ciflen singerin, singerle bir sürtüyorum gidiyor. Bitti. Bakın tertemiz yapıyor. Hadi bakalım. Evet kızlar, bir makinayı boşaltayım. Ee, ondan sonra da yavaş yavaş akşam yemeklerini hazırlayayım. Daha erken de. Bugün menü yine kavruma karışık. Çünkü herkesin canı başka bir şey istiyor. <laughs> Allah'ım yarabbim, Sara e, etli mantı istiyor. Yani makarna sos yap dedi. Etli bol soğanlı falan yapıyorum ya. Onu yapacağım. Kadir'e her zamanki gibi biraz tavuk var. Ondan sonra e, benim canım da vallahi bu sefer kendi gönlüme göre de gideceğim. E, sulu köfte istedi kız. Uzandıydım, o, o aklıma geldi. Böyle bol ekşili. Sade sulu köfte. Hani e, kıyma biraz da bulgur katacağım. Normalde bulgur bazen hiç katmıyorum. Sade etle yapıyorum. Ama bugün bulgurlusunu canım çekti. Biraz bulgur katacağım. Onu yapacağım yani sulu köfte. E, Can da bunu yiyecek. Ona da bunu e, hemen yaparım. Geçen e, kızarttıydım ya. Öyle yani benle simiş köfte yeriz. Sulu köfte, makarna da zaten simişlik. O da onun için yeter ki mantı türü bir şeyler olsun. Pizza yapacaktım. E, baktım malzemeler yok. Ve bugün bayrammış kızlar, bir Nisan ve her yer kapalıymış. Allah Allah. O yüzden dedim Saracığım maalesef sade peynirli istiyorsanız yapayım. Ee, var peynir falan. Ama işte balık falan yok. Sapsade peynir de şimdi oruçlar yazık. O yüzden erteledik yani pizzayı, belki yarın yaparız bakalım bir. Ben şuraları toparlayayım. Ondan sonra da beraber yemekleri hazırlarız. Vallahi şu mutfaktan istifa etme imkanım olsa var ya, bir dakika düşünmem istifa ederim yani. <laughs> Gerçekten istifa ederim. Çünkü bizim mutfakta hiç var diye bitmiyor. yedi yirmi dört mutfaktasınız. Hadi bakalım ben şunları halledeyim de ondan sonra görüşelim. Kızlar yemek yapmaya başlamadan önce fırın tellerini neyim sürttüm. E, tepsiyi de temizleyeyim. Şu süngerle yapayım. Bir de bu ilaç ikisi bir araya gelince iyi temizliyor. Yani tabii ki o hani pıs sıkıyordum ya köpüklü ilaç daha çok e, kolay bana göre. Sıkıyorum, bir gün duruyor. Ertesi gün hemen suyla durula çık. Tertemiz oluyor. Bunu baya baya bir sürtmeniz lazım. Gitmesi için de ilaç yokmuş evde. Hani ilacı fırının içine kullanmıyorum. Eskiden e, daha bu fırını almadan hep kullanıyordum. Fırını çürütüyor kızlar. Ama tepsilere, tellere çok iyi. Tertemiz yapıyor. Şunu da sürteyim, ondan sonra da yemek yapmaya başlarız. Evet kızlar, tepsiler de bitti. Tertemiz oldular. Hemen kurutayım. Ondan sonra anında kirlenecek. En zor şu tepsiler insanı sinir ediyor. Vallahi yıkaması. Değil mi? Kağıt da koysan ne yaparsanız yapın illa kirleniyor. E, yıkayayım da iyi kurutayım, ondan sonra bunları da halletmiş olurum. Kızlar fırın da tertemiz silindi. Ve fırın işi bitti. Heh. Oh vallahi kendi kendine temizlemese kim kırk saat bununla uğraşacak? Allah'tan ki öyle bir seçenek yapmışım yani. <laughs> Da kurtuldum fırın temizlemekten.
Ben de görünüyor mu?
Yo. Görünüyorsun işte.
Tamam. Kızlar e, ben bir sulu köfteyi hazırlayayım. Totrlak. Zaten aslında bir özelliği yok. Normal hepinizin bildiği. Ne olmuş? Kollarımı kıllarımı işaret ediyorum. <laughs> Ne yapayım can? Ameliyata gideceğim. O şimdi alayım da çıksın mı geri hemen?
Bir şey demedim ama.
Doktor demesin ki kal, kolları tüm kıl. Azat geçen diyor ki annesinin kollarında niye erkekler gibi kıl var? Kendi kılına bakmıyor maymun. Daha şu kadar kolları tüm kıl.
Biz deseydim bizde maymun cinsi var. <laughs>
<laughs> Şey günü alacağım.
Erkek o, o, o da çok kıllı olacak.
Cumartesi günü alacağım. Yo, cuma günü alacağım.
Azat kıllı olur çünkü babam maymundan doğma. <laughs> Resmen.
Senin baban da aşırı çok var. Şeker kesin dedesi sonuçta.
Bizde yok. Bizde yok. Biz kırmayız. Anne tarafıyız ya biraz.
Yo, benim babam değildi, kıllı değildi benim babam. Ee, işte bir tane yumurta kırdım içine kızlar, kıyma, ee, bir tane küçük soğan.
O.
Soğan mecbur değilsiniz ama ben katıyorum, bazen katıyorum, bazen katmıyorum. Aha geldi Van Gölü canavarı geldi.
Aha. Maymune. Maymune.
Geldi. Ee, baharat olarak da standart <laughs> baharatlarım. Siz tabii ki kendi sevdiklerinizi katarsınız.
Gel oğlum. Hadi.
Şöyle bolca reyhanım var.
Gel oğlum. Azat.
Olmazsa olmaz köftede.
Azot.
Ee, tuz var. Şöyle hepsinden katayım. Ondan sonra e, şey edeceğim kızlar, yoğuracağım. Kekik var. Ondan sonra karabiber var. Pul biber de katacağım da çok acı bizimki ya, Azat yemez yazık.
Karabiber.
Zaten salçamız acı. Şöyle biraz da e, köfte baharatı var. Azıcık da ondan katalım kız. Normalde bunu katmıyorum sulu köfteye de. Ne bileyim bugün katasım geldi. Az bir şey de bulgur katalım içine kızlar. Bulgurumuz bitmiş. E, Can yarın boşmuş. Ben bugün de onları işe gidecek ama tam köfte kadar kalmış. Ee, bugün bir Nisan ya kızlar. Her yer kapalı.
Gel oğlum.
Ben sandım işe gidiyorlar çünkü vardiyeliler ya bazen e, şey olsa da bayram ha? He, yumurta bayramı.
Yumurta bayramı ne olacak ya?
Ee, işe gidiyorlar sandım.
O benim.
Gitmiyormuş. Can da boşmuş Kadir de.
Anne, yumurta bayramı benim.
He. Evet, yumurta bayramı senin. Ha, bulguru da birazcık içine döktük. Ondan sonra yoğuralım. Onları toturlak yapayım. Ee, makarnanın içini de hazırlayalım. Dursun kenarda.
Bunlar şey var.
Hı?
Değil mi Azat?
Sen kediyle çekmiyorsun değil mi?
Kızlar e, şey tatlım da bugün e, daha güzel olmuş o soğuk baklava.
Çizmiş elini. Bana ama iz kalır biliyor musun sen? Kat etmem lazım. Kaç mı?
Ama e, şekerli ya. Valla tarife göre e, hani aynı baklava gibi tatlı çok. Ben de öyle tatlı şeyler fazla sevmem ama üç bardak şeker yerine bir dahakine iki bardak şeker, üç bardak süt yapacağım. Tam öyle güzel olur. Kadir şekerli miydi biraz? Ya sen de, sen de yaptığımızda da aynı şeker oranı koymuşuz ama o tepsi büyük diye mi acaba fazla şekerli olmadı? Bilmiyorum işte biraz.
Süt işte evde olanı koydum. üç bardak süt, üç bardak şeker, normal şerbet gibi. He. İşte herhalde bunu belki kadın dedi ki on beş dakika kaynat ya. Normalde ben az bir şey ısındım indiriyordum sütü. Bunu fazla kaynattık, şekerlendi biraz herhalde. Ne bileyim. Yani inanmayın tam da derler ki on beş dakika falan kaynat. on dakika kafi. Ve e, süt, yani şekerli yiyenler için güzel ama şeker sevmeyenler için.
Yok ya. Vallahi değil. Hmm.
Acaba azıcık süt de yok bugün.
Değil mi oğlum?
Kapalı her yer. Süt olsaydı az bir şey kaynatır üstüne döker.
Şeyden tankıştırla açıktır da. Değil mi hocam?
Böyle güzelce de yoğuralım. E, yumurtayı söyledim mi? Can yumurta dedi mi? Bir tane yumurta.
Bilmiyorum, duydum. Kırdın ama demişsindir kesin.
Bilmiyorum. Bir tane de yumurta kırıyoruz içine ki köftelerimiz dağılmasın diye.
Kırdığın için de demesen de kırıyorlar ya kırdığın zaman.
E, görüyor. Kırm, onu kır, önceden kırmıştım herhalde yumurtayı.
Bilmiyorum ki.
He he. Varsa maydanoz falan da koyabilirsiniz içine.
Hı.
Kıyma da daha soğukmuş, elim üşüdü vallahi. Hava bugün berbat. Güzel olsaydı can bahçemize giderdik ya. <laughs> Yine derin nefes aldım. Ne oldu? Bahçem gideceğim zaten, şurada kaç gün kalmış. Değil mi Azat? Anne gidecekti.
Nereye?
Sen diyordun ya İstanbul'a gideceksin.
Ha, Azat da Mimi'ye gidecek.
Evet.
Anne?
Anne de İstanbul'a gidecek, geri gelecek. Sen de Mimi, abla, Rümeysa, Simiş, Beyit orada oynayacaksınız değil mi?
Ne?
Ya.
Babi sana harçlık versin mi giderken?
Mimi'nin doğum günüsü olacak Azat.
Aha, Narin.
Ben seninle Mimi'ye doğum günü hediye aldım Amazon'dan. Gelecek doğum gününde Rümeysa abla sana da verecek, Mimi'ye de hediyeyi.
Anne hangi hediye?
Hı.
Söylemem, sürpriz.
Ha.
Le, ben bilmiyorum artık Amazon size hangisini gönderirse. Bir de ayrı harçlık da verecek anne seninle Mimi'ye.
Sürpriz yaptı.
Lego mu?
Bayram harçlığı.
Lego mu?
Onu Babi'den koparacağız. Bir ellilik sana, ellilik de Mimi'ye atsın dedosu.
elli euro mu? Biz beş liradan fazla vermiyorlar. elli euro harçlık nereden çıkmış küçücük çocuklara?
Ben ben ben
Doğum günü, doğum günü.
Doğum hediye alıyorsun ya işte.
O ayrı.
O ayrısı bu ayrısı yok. on euro, yirmi euro yeter.
He he. He he de Azat kocaman dayısı yirmi lira verecek çocuğa.
elli euro ne ben sen? Sen nerenin, nerenin ağasısın?
Değil mi oğlum? Benim oğlum koskoca dayı.
Olabilir.
Götürecek Mimi'ye harçlık verecek dayısı.
Tamam işte yirmi euro yeter değil mi Azat?
Ay ben artık vermem.
He Azat yirmi yeter mi senle Mimi'ye?
Yeter, çok bile.
Oo.
Ne yapacak şimdi parayı daha bu yaşta?
Ana, kendine birikim yapar çocuk.
Vallahi yapacak bir şey yok. Çalışsın yaptım deyince.
<laughs> Öyle diyor kız. Gerçek sanacaklar. Ee, de gerçek gidip gezecekler bol bol Mirzoş'la Azat Helmi.
Değil mi Acıdım?
Mirzoş'un okulu var da. E, şey okuldan sonra abla sizi hep gezdirecek.
Hmm.
Siz beraber Mirzo'yu almaya gidersiniz. Oradan da gezersiniz.
Ama ablanın elini tutacaksın hep, tamam mı?
Tabii ki tutar babiş, o asla bırakmaz. O ara cadde zaten araba yok orada.
Olsun olsun. Orada yine olur mu? Park yerinde nasıl çıkıyor araba geliyor böyle bir anda.
Yo, yo, o taraf öbür taraf orada bırakmaz. Miminle el ele tutuşurlar.
Değil mi canım?
Sonra da Birzoş bize gelecek. Anne de gelirse o zaman da Rümeysa bize gelecek.
Baba?
Abi evde oğlum zaten.
Babi evde çalışacak babi.
Abi çalışıyor.
Baba sen balonu bokunu temizle.
Ben niye temizliyorum?
Sara da bilmiyor.
Sonra temizlesin. Ben karışmam bokuna.
Mecbur. Ben ona video çekeceğim. Aynısını yapsın.
Ben ona karışmam.
Baba yemeğini suyunu verecekmiş. Bokunu da sonra temizleyecek.
Azadım. Dur Azat.
Ya kapatma oğlum.
Tamam babacığım. Şimdi daha yeni bitti ya o komiklik. Şimdi açacak gene.
Ya Azat'ım akıllı. Sen biraz uyudun değil mi Azat? Ben de gittim az uzandım e, içeride de.
Uyudun mu?
Ya, Azat tam ben uzandım böyle tam rüya görecektim.
Uyudun mu?
Azat kalk dedi anne çorba istiyorum dedi. Annesi çorba yaptı değil mi Kubani? He. Çorba içti.
Değil mi canım?
Valla bizim menü bugün karışık. Siz ne yiyeceksiniz?
<laughs>
Bilmiyorum.
Hı.
Soğuk geliyor. Camı üstten açsana Can.
Yok yok bir şey yok.
Sıcak mı?
Azat üşümüyor.
Sen ne hayır bugün üşüme? Normalde sen hep kapattırıyorsun camı.
Şey giydim ya işte.
Ceket giymiş. <gasps> Öyle. Bir yarın ya da yarın Türk dükkanına götürecek Can beni. Önce berbere gidecek.
Önce Braunau'a gideceğim.
Sonra işte sonra geldikten sonra da e, öyle de sonra götür.
Berbere. Öğlenden sonra götürürüm seni. Dur öyle vurma. On gibi kalkarım giderim.
He.
Braunau gerçi öğleden sonra da açık da.
Yo sen ver en iyisi sabah.
Şeyi de götüreyim. Oğlan Ortendorf'a gidemiyor o tarafa doğru.
He.
Ondan da gideyim de o da tıraş olsun. O da hep ona gitmek istiyor. En azından bozmasın berberini.
He.
O geri Salzburg'a geçecek ki ondan sonra yine hep ona devam gider.
Aynen.
Hani bir, bir müşteri bir müşteri. Yanındaki
Eniştesi Türkiye'den geldi ya, o güzel berber. Kesiyor, güzel kesiyor.
ya bir adam bir adam. Yanındaki dönercilere de söylüyormuş. Onlar da demiş biz de gideriz.
He.
Sonuçta müşteri müşteridir.
Yani beğenirlerse niye gitmesin?
Yo yo güzel tıraşı çok güzel. Şey kesiyor, nizami kesiyor böyle hani. Şura uzun bura uzun böyle hani yapmıyor bak.
Nizami mi ne? Yeni bir kelime daha öğrendim. Nizami.
Nizami mesela bak mesela ben hep şu şeylere kötülemiyorum ama Suriyeli çocuklara gidiyordum.
Orantılı yani.
Bak şöyle saçı kuru jöle sürmüyorum.
He. Onlar yan kesiyor işte.
Şura şöyle, şura böyle bak.
Yamuk kesiyor.
Ama bizim Erdem bak şu nizami kesiyor böyle tam kafana kafana göre kesiyor.
Hı hı, dümdüz.
Nasıl şık.
Kafanın şekline göre.
Ha o işte berberdir. Öyle einfach kesenler sanmıyorum onlar sonradan öğrenmiş. Sonradan dediğim hani böyle bir iki ay kurs görmüşlerdir.
Ber, er, er, şey.
O çocukluğundan yetişti.
Aynen.
Küçüklük. Ben o iyi hatırlıyorum. Eniştem tutardı. Hadi hadi yürü yürü çabuk çabuk. <laughs>
Gerçek Erdem gençliğinden beri meslek edinmiş.
Zor, zorla götürdü berber.
En sonunda öğren. üç iki üç ay kaçtı sonra öğrendi.
E bak kötü mü oldu işte.
Öbürü de bak, öbürü de bayan kuaförü, o da.
Hiç anne baba insanın kötülüğünü ister mi?
Yok canım.
Zor gelse de çocuklara hani baskı altındalar diye sansalar da sonra onların e, işine çok çok yarıyor o meslekler, yaptıkları işler, okulları.
Babam. Ba- bizi bizi. Ya bizi?
Hı.
Bizi pastaneye gideceksiniz illa diye.
E,
Sabahın köründe dördünde kaldırıyordu bu.
mecbur çalışacağım.
Ben gitmiyorum, ben kaçıyordum, ben uyanıktım biliyor musun? Ben ön kapıdan sokuyordu beni, ben geri şöyle pastanenin öbür taraflardan kaçıp gidiyordum. Ama Kubilay öğrendi iyice.
E, bak Kübra usta oldu. O resmen baklava ustası oldu.
Ben, ben de öğrendim artık. Ben pastaya yöneldiydim. Ben yıllardır yapmıyorum he.
Sen unuttun hepsini pastaları falan. İnsan yapmayınca unutuyor kızlar.
Çok pişman oldum. Keşke baklava bölümünü yapsaydım.
Keşke yapsaydım.
Niye biliyor musun? Burada baklava para ediyor.
He, baklavacı açardık mesela.
Avrupa'da yok. Hemen hemen yok gibi bir şey.
Küçük bir baklavacı açardık.
Açardım, Kubilay'ı da istek yapardım. Dükkan açınca getirebiliyorsun.
He.
İşte çok pişman oldum. Baklava daha değerliymiş burada.
İşte tabii değerli tatlı pasta da önemli. Gerçi şimdi artık
Önemli de baklava daha çok gidiyor.
Para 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 karakter para
pasta yapan yerler çoğaldı da
Baklavayı yapabilen yok.
karakter
O yüzden çok değerli.
baklava çok sıkıntı.
para para
Baksana bir şerbetini dökemiyorum. Hani hiç anlamıyorum.
İşte keşke pişman oldum da olsun.
Hiç hiç benim alanım değil.
helikopter helikopter
Yani güzel bir dediğin gibi. Burada açmasak da şeye Viyana'da açardık.
helikopter helikopter
Ne olmuş?
He, Viyana'da kesin gider.
Orada her türlü gider.
helikopter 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 helikopter
Hele bir de güzel. Zaten benim biraderin şey mesleği biliyorsun sen kendin gördün.
helikopter
Viyana'da zaten otursak orada sor- oluyor baklava ustası isteyenler.
Ee,
Burada yok. Birkaç geçen gittiğimizde çarşıda öyle bir baktık da hiç doğru dürüst el alınacak baklava salonu yok.
helikopter helikopter
aslında bir gittiğimizde bir o baklavacılara sorsak usta lazım mı?
O şeyi aslında sormak istiyorum. Hani gidiyoruz ya ekmek falan alıyoruz ya. Selim'e de sormak istiyorum da.
Selim'inki var ustası.
Var da dışarıdan alıyor.
Ama onlar Türkiye'den getirttirmiyordu te o zaman da. Ben hep diyordum kaynım.
Hayır biz ben sordum şeyden geliyor bize dedi. Niye dedik? Graz mı dedi?
Onlara hazır geliyor işte he.
Linz mi geliyor dedi. Linz mi herhalde öyle bir yerden geliyormuş.
Innsbruck'tan geliyor.
Öyle bir şey dedi tam hatırlamıyorum.
Onların gerçek fırınları orada orada yapılıp bunlara geliyor.
Ama şöyle düşüneceksin Narin. Bir öyle tepsiyle hazır almak var bir de ustan sana yapması var.
Anne rüya gördüm akşam.
Hey.
Ben akşam rüya gördüm.
Ne rüya gördün?
Ne gördün?
Hayır olsun inşallah.
Akşam rüyanın resminin içine gidiliyordu.
Aa,
Rüyada resme mi girdin? Gel bir.
Evet.
Ben gördüm.
Alice mi oldun Azad?
Ha?
Resmin içine girmiş kızlar rüyasında. E ne vardı resimde?
Ha, içinde hani senin içinde tekne var ya böyle su.
He.
Onun içine girdim.
Aman duvardaki resmin tekneli suya. Aa kendine tekne sürseydin.
Evet. Ha?
Su, suda oynasaydın teknenin içinde.
Ee?
Ama ondan sonra bir daha girince baba diye.
<laughs> <laughs> Evet. Gerçek öyle uyandı biliyor musun?
Hmm.
Can.
Baba mı dedin? Hı.
Sabaha karşı sen daha gelmemiştin işte. Bir baktım baba baba diyor. Baktım kendi kendine konuşuyor, uyandı. Anne ben senin yanında yatacağım.
E sabah bir daha bir daha mırıldanıyordu.
Rüya gördüm dedi. Böyle ben şimdi rüyalarını yerim ya.
Artık rüya görüyordu.
Ne güzel rüya. Çocukların rüyası da çocuk. Kendi resmin içine girmiş tekneyle.
Ha.
Ya tekne gezintisi turuna çıktın Azat Bey.
Sen?
E ben evdeydim Zara. Anne resme nasıl sıksın?
Ne?
<laughs> Anne şişko resme nasıl girsin?
Ha, yalnız mıydın?
E sen yalnız girmişsin. E ne bileyim o senin rüyanda Azat'ım. Sen kendi rüyadan.
Kadir de girmişti.
Ha, Kadir de mi vardı senin rüyanda?
O da mı rüyana girmişti kardeş?
Evet.
Olabilir.
Koca tablonun içine.
Aha.
He, e rüya ya işte can, rüyada her şey serbest.
Hı. Ne vardı resmin içinde?
Aa, gemi.
Gemi başka?
Tekne.
Ama gemiye binmedim. Tek köprüde baktım gemiye.
Başka ne vardı?
Aa,
Ondan sonra geri dışarıda resime çıktı. İçeri geldim.
geri resimden çıkmış can.
Ha, resimde gemi mi var?
Ondan sonra bir daha girince baba baba.
<laughs> Ay Azat Azat.
Ayakta.
Azat Azat Azat. Komik Azat.
Nasıl ballı anlatıyor ya maşallah.
Anne bir daha resimin içine girince e, sesim gitmişti.
Komik Azat.
Ha doğru, rüyada insan bazen Azat bağırıyor bağırıyor ses gelmiyor.
Hı hı.
Ne?
Rüyada öyle oluyor bazen biliyor musun?
Evet.
Evet, ses gelmiyor.
Hı hı, ama o gerçekte değil, o rüya.
Ses gelmiyor bazen. Öyle bazen ses gelmiyor.
He.
Değil mi Azat?
Rüya o.
He. Kızlar ben bir şunları halledeyim. Ee, sonra e, mantının içini yaparız. Yani makarnanın. İçinde de bol soğan, domates var mı bilmiyorum. Aa, çok şükür hiçbir tane domates yok. <laughs> Ee, domatessiz yaparız artık. Birkaç tane yeşil biber katarım. Et doğrayacağım içine. Öyle biraz sulu olacak ki e, yoğurtlu mantının üstüne dökecekler. Öyle istemiş Zara'nın canı. İşte ne yapacaksın oruçlar, canları ne istiyorsa onu yapayım. Ben azar azar yapayım, hiç kalmıyor.
Bunu kapatayım mı?
Ha? Yo bitti zaten o.
İşte kapatayım şunu. Dönüyor boş boş.
He, o bitti.
Soylayı değiştirselerdi.
Ne söylesi?
Boylayı boylayı.
Aa, onu değiştirmiyorlar.
Bunu da oraya gitti mi?
Su işte.
Bu köşeye tam şey olur.
Hadi kameramı kapattın mı?
Yo.
Ha, kapat. Kızlar şöyle e, biraz salça kavurdum. E, soğan falan katmadım. Çünkü zaten buraya da doğradım ya, gerek yok. E, içerisine biraz tuz, karabiber, e, vegeta ve biraz daha da reyhan kattım. Ondan sonra isterseniz tabii ki bir yemek kaşığı e, un da tereyağında kavurup içerisine dökebilirsiniz. Ya da az bir şey nişasta. Ama ben böyle sade duru e, su olsun iste, istiyorum. Yani normal gerçekten köfte gibi. <laughs> E, o yüzden Un falan katmadım. Tabii ki isterseniz yanına nohut, patates, havuç, yani sınırsızca e, çeşit değiştirebilirsiniz bu sulu köftede. Biz bugün sapsade, e, dümdüz olanından yapacağız. Yani katkısı. <laughs> Yani eriştesiz mantı falan bazen katıyorum içerisine, çok güzel oluyor Kayseri mantısıyla ya da işte e, nohutla, ekstra et doğrayıp içine kavurma gibi atıyorum, öyle de çok güzel oluyor. Biliyorsunuz farklı farklı yapıyorum sürekli. Bugün böyle sapsade canımız istedi. Şöyle bol da limon sıkacağız. Öylelikle yiyeceğiz. Hadi bakalım ben içe yapmaya başlayayım. Eti de küçücük küçücük, gerçekten aşırı derecede küçük doğrayacaksınız. Tabii ki de kıymayla da yapabilirsiniz ama biz kıymayla <laughs> sevmiyoruz. E, makarnanın sosunu mutlaka etle yapıyoruz. Çünkü etle aşırı derecede lezzetli oluyor. E, hiç denemeyen varsa tavsiye ederim, yani mutlaka bir deneyin. Kıyma yerine et kullanın. Diğer malzeme de kendinize ne katarsanız, yani tamamen size kalmış. Ben bir şunu da hazırlayayım hemen. E, dedim kısa bir göstereyim şurayı. Dur bir kız. Şarjım. Malzemelerimi de hepsini doğradım. E, önce eti falan kavurmuyorum. Ben makarna içini yapınca hepsini birden yapıyorum. Ve bu içime de bayılıyorlar. Vallahi şöyle şayeste acayip <laughs> seviyor. Hep yapardım eskiden. E, götürür parkta yerdik de. Ah o günler nerede kaldı? Şöyle eti, soğanı, her şey çiğ. Karıştırıyorum. Sarımsak. E, varsa iki tane de domates. Domatesim yok. O yüzden katmadım. Kapya biberi kattım. Yeşil biber kattım. Şimdi bu güzelce kavrulsun. Ondan sonra da biraz salça ve su katacağım. Sevdiğiniz bütün baharatları katabilirsiniz. Bir de su da koyacağım. Hafif sulu olacak ve kısık ateşte kaynasın. Sonra da makarnanın üstüne dökeceğiz, yoğurtlu makarnanın. Hadi bakalım. Köfteler de kaynıyor. Kızlar şöyle bütün baharatlarını kattım. Ee, salça da kattım biraz ve suyunu ekledim. Ee, bu arada benim kullandığım et antrikot kızlar, Rostbraten. Bu et ne şekil pişirirsen pişir yumuşacık olur. Eğer siz normal e, et kullanacaksanız, hani antrikot değil e, sert bir et kullanacaksanız tabii ki de önce eti kavur, kısık ateşte bir yumuşasın, ondan sonra zepselerini katarsınız. Ama benim gibi e, Rostbraten antrikot kullandıysan e, hepsini bir anda koyabilirsin dedim. Onu da söyleyeyim de kafalarda soru işaretler bırakmasın, deli deli sorular. Şu Kadir'in e, tavuğunu da oraya doğradım, hazırladım. Ondan sonra biraz sonra da Can'ınkini de yaparım. O da hazır. O zaten hemen on dakikada oluyor. Hemen şeye boşaltacağım tavaya, bitti. Hadi bakalım. Biz şöyle yavaş yavaş hazırlıklara başladık. Şurada Simiş e, biraz patates yapacak. Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor. Baharatlı patates.
Baharatlıyor. Hangi baharatı katıyorsun Simiş içine?
E, dereotu, pul biberi, kimyon, karabiber,
Evet, tuz.
tuz, yağ. Bir de bir şey daha vardı. Paprika e, gibisi var ya, onun adı neydi?
Toz biber mi?
He,
Kırmızı toz biber. Onları hepsini karşı, yani istediğiniz baharatı diyelim. Hangisini seviyorsanız.
Bol baharatlı oluyor.
Böyle karıştırıyor. He. Fırın, e, bu kosori de yapıyor, sonra üstüne peynir mi döküyordun sanki?
Evet, en sonunda peynir, peynirle beraber sonra pişiyor. Çok güzel oluyor.
Ha. Valla simiş yapıp yiyor. Ben daha hiç e, yemedim. Bir tane tadına bakmıştım bir tek patatesin. Çünkü bana göre yağlı. Da o normal sevenler.
Dün yaptım biraz daha yağ, bugün fazla yağ koymadım.
Ya, ya fazla koyma Kadir de diyet. <laughs>
Ama yağlı daha güzel oluyor.
E, Herhalde her şeyin yağlısı tabii ki de çok çok lezzetli oluyor. Yapmış ama bize yasak yavrucuğum. Hiç ben onu yemem. Ben e, çorba içeceğim, o köfte yiyeceğim. Ha bir de şey söyleyecektim kızlar. E, ben eskiden bayağıdır hiç öyle yapmıyorum. Şu için içine var ya, hani iç pişerken içine yumurta kırıyordum. Hatırlıyor musunuz Simiş, bilmiyorum da. Öbür evdeyken yumurta kırıyordum ya kıymanın içine.
Yumurta mı?
Biz öyle yapardık.
Hiç hatırlamıyorum ben.
Yani e, bir ben değil, bizim yengelerimiz falan da böyle yapardık. Kıymanın içine şöyle kıymalı yaptığım zaman e, içerisine bir ya da iki tane yumurta kırardık ve habire çırpardık o içi. O şekilde de mantının üstüne dökünce de çok lezzetli oluyor. Bir ara o, o- onu yapayım size de size görün. Yani tele, şeyde yapayım, e, kıymalı harçta yapıyorum onu genellikle. Onu da gösteririm size. Şurada da makarnamız haşlanıyor.
Cimri'ne ne kadar azıcık şey koymuş.
Onu ben içine evden doldurdum böcekleri.
Nasıl bir ev?
Shrimpsleri. O normal daha çok az. O, o shrimpsler tüm evden. Azat seviyor ya, içinde hep onları yiyor.
Ya.
Evet.
Bol dereotu çok güzel oluyor.
Yani en sonunda Kadir'in tavuğunu pişireceğim. Çünkü tavuk e, şey olmasın diye.
Değil mi tavuk?
O her gün tavuk yemiş. Ben artık tavuk görmekten artık gına geldi bize. Şurada da şeyimiz de pişti. Köftelerimiz. O duman. Tozu dumana kattık. Sulu köfte de hazır. Bu da çok güzel oldu. Hadi bakalım. Kızlar bakın şu şekilde baharatladı. Bütün otlarımdan doldurdu içine. Ondan sonra pişireceğiz. Limon buzdolaptan al. Burada var da bir tane çıkar da çorbaya da limon lazım. Kızlar şurada Kadir'in e, yemeği. Yavaş yavaş sofraya kuruyoruz. İçi hemen az bir ısıtayım. Aha Simiş yine bir şey kırdı.
Zaten
Yine kırılmadı.
Ay çok şükür. Simiş bugün dün de öyle yaptı. Bir de en sevdiğim bardakları kaç keredir düşürüyor, kırmıyor. Kesin bir dahakine kırılacaktır. Herkes stres, stres.
Günlük tavuğumuzu çektin mi?
Tavuğu evet bulguru içine döktü. Dünden bulgur kaldıydı az bir şey.
Bak göstereyim mi anne bak.
Hadi göster. Oo, oo, oo. Hadi dakika bitti, Sara şimdi bağıracak. <laughs>
Yok dört geçer şimdi.
Ha, üç dakika mı iki dakika mı var? Kızlar hemen içimizi de e, güzelce şöyle mantımızdan buluşturuyoruz.
İki dakika. Benim tabak.
Buna en güzel o kulaklı mantılar var ya, fiyonklu. Onlar acayip güzel oluyor bu tür soslu makarnaya da. Yok, Türk dükkanına gidersem Sara sana bol bol onlardan alayım.
Bu pişmiş.
Anan yokken yersin. O pişmiş mi?
Bunun simiş ne yapmak istiyor bununla?
Evet, Simiş bunu böyle yaptı. Üstüne de peynir. Onu böyle bir tane tabağa alalım.
Ay neden açtın? Daha olmadı.
Nasıl erimiş ya?
Şöyle bir tabağın üstüne koy.
Biraz daha eriyecek.
İftar oldu. İftar simiş yarın mı yiyelim?
<laughs>
Bu tabağı mı?
Hadi bakalım. Hadi kızlar gelin. Şu mantının güzelliğine bakın ha. Muhteşem. Hadi bakalım.